Evet, beş dolar atıyorsun, otuz gün boyunca bütün giveaway'lere katılabiliyorsun. B B L maçı yedide değil onda. Değil mi? Yanlış bilmiyorum. onda diye biliyorum ben o maçı.
Merhaba chat.
Watch out!
Merhaba.
Foot maçı yedide aynen. <clears throat> Codenames'ten sonra C S gireriz ya, bir horla oynarız biraz.
Buradan başlayalım mı? Kaç kaç kaç.
Takmaz koptu
Lan o diğer adam.
O serseri ne yaptı ya?
Yok yok. Be neredeler be? Ana bak koyayım be.
Ara ara
koyayım be.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun amına koyayım ya? Hasta lan bu adam.
Takımın hani anladın mı?
Çok iyiydi lan. Ananı sikim çok iyiydi.
Ali tepkiler ya, koparıyor kanka beni.
İzle. Amına kodumun sincası. Abi bir üçlü çekemedik abi ya. Bir üçlü çekemedik. Bu kadar insan toplanmışız. B- bütün watch party boyunca üçlü çekmeyi denedik ya kanka. Ama sonunda çözdük. Sıkıntı yok. Sonunda çözdük.
Her gün biz mi çekeceğim oğlum bunları?
Sakin.
Ben melek miyim? Ben melek miyim oğlum? Ben melek miyim? Geliyor. Baba, hayır.
Neyse, biraz Çağrı abi izleyeyim. Evet, çay molası.
Kahve molası.
Biraz da belim ağrıyordu ve belimi güçlendirecek bir hareket yapıyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Abi ne oldu?
Ya ne yapıyorsun?
Al işte.
Bunun üstündeki de vardı abi.
Ananı sikeyim, TikTok yüklemeyi unuttum. Dur. TikTok. Yükle. Yüklendi.
Sen nasıl bir influencer oldun Çağrı her gün?
Ya. Vur!
Sonda, sonda.
Güzel.
Sonda, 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 sonda.
Ahmet. Ahmet.
Neyse.
Oğlum ben Türkiye'nin en iyi kasa açan adamıyım lan.
Dur şu bombayı da patlatayım. Arda'nın anasından patladı. <laughs> Özür dilerim. Arda özür dilerim. Arda özür dilerim.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ya ne diyorsun ya?
Özür dilerim.
Son kasam mı benim? Son kasam.
Hayır. Bir daha çıkarmadı değil mi? Bir daha çıkarmadı.
Ne oldu?
Adam öldü amına. Oy!
Yabani ateş.
Wildfire.
İşte bu be.
F N ise pahalı.
Hocam Eraycan Özkenar yeni yeni nesil Annos diyebilir miyiz bu adama? <laughs> Yani yeni nesil Annos diyebilir miyiz bu adam? Bak oyunlarda artık kasa açmaya başladı. Ne yapıyor lan orospu çocuğu Jirox? Şunu banlasanıza. Terbiyesiz, ahlaksız.
Değilse yarak gibi.
Kaç para lan bir baksanıza bendeki.
Çete girişine bak amcığın.
Sayda mı koştu?
Yok yok yok.
Bitti lan artık.
Zamanı yok, zamanı yok.
E bitmedi kanka bir ya. Ne yapıyor?
Evet.
Kanka aklımız kim diye süre bitmedi ya. G G patlamadı, patlasa yemeyeceğim amına koyayım.
Ya benim üstüm düştü ya.
Ya adamsın. Al oru bana orospu çocuğu deme, ananı sikerim. yüz seksen üç euroya alır. Aptal orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim aptal.
Ne oldu?
Aptal! Ya sen aptal mısın? Amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ya senin ananı sikeyim. Bir de ben de açtım kanka. Amına koyayım senin ya. Ya senin ben amına koyayım ya. Sığır herif ya. Amına kodumun sığırı senin.
Ah be.
Yengeye yengeye. <laughs> Kral.
Tek tek.
Yarredik bu jet aldıysa. Palyaço. Just watch me. Amını siktiğim. Just fucking watch me bro. Sus.
Tak! Yapar. Yapar.
Bence gayet güzel.
Vursana. Adam vursana.
Ateşi.
Tam.
Kör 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 kör.
Vur bıçak. Vur lan artık ha.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Spike B.
Nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Ercan abi sana hakaret etme konusunda haklı ki. Öyle değil mi Ercan abi?
Haklısın Karaman'ım. Aynen öyle.
B'de düştü.
Ya yeter, yeter lan! Yeter lan! Amına kodumun oyunu.
Abo. Mouse'u yukarı yönde hareket etmiyor ne ya? Onu kitleyebiliyor musun amına koyayım? Niye öyle bir şey var ki oğlum?
Arkadaşlar benim Kindred'ı izlemeyen varsa şöyle bir sıkıntı var benim Kindred'da. Daha dört stack görmedim ben hiç hayatım boyunca Kindred'da.
Şeydeyim ya.
Tamam git sağdan sağdan git. O ne ağzıyla ateş mi etti? Ne yaptı? Ç- Charmander ne yapıyorsun ya?
Hapşırırken roket attı adam.
Hani mikrofonu kapatamadım ya.
Canlı bomba gibi patladı amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi ama lazım. Allah belamı versin ki lazım.
Lan göt deliği Jrokez. Sikerim az seni şizofren. Ne yapıyorsun kanka?
Erkus'tan geleceğin gitti sağ sen ne yapıyorsun? Onun amı.
Ne diyorsun ya? Ay.
Altınlar da var ya.
Altınları da harca.
Acil Eray story bak. Bakayım.
Mertcan'la buluşmuşlar.
Şey mi? Korku olayı mı?
Ja.
Ah siktir yoksa.
Ya
Bugün çekiliyor mu lan?
Sen de gitsene abi.
Bugün çekiyorlar herhalde.
Sola yatır sikti attı.
Sola yatır.
Geldi. Geldi.
Allah geldi.
Helal olsun.
Anne ne sikeyim.
Bizimki daha iyi.
Orospu çocuğu adamın daha kaç bin dolar çekme hakkı var. Sus siker hepimizi.
Olsun bizimki daha iyi.
Siktir git.
Abi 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 blok.
Aa, yok, yok.
Devam Evet, evet.
Devam et Furkan.
Kanka devam ederim de. Olmaz yani.
Aa, çok iyi dodge. Nesin sen?
Ah.
Ananı sikeyim senin ya.
Vurdu kolektör.
Ananı sikeyim
Kolektörden şey attı. Kan da böyle ama
<laughs>
Ananı artık ya.
sikeceğim
Şey diyeceğim arka.
Shut your ananı da bacını sikerim senin de. Amına kodumun çocuğu.
O nasıl bir-
Amına kodumun kökleri siktirin gidin Minecraft oynayın ananı sikerim.
Keep speaking your fucking
Sus! Shut the fuck up! Shut the fuck up!
Çok sinirli.
Aa!
Sinirlenmiş olabilir.
Çok sinirlenmiş olabilir. Çok sinirlenmiş olabilir.
Tamamdır, bu benim için güzel. Hop. Wow! Oh my god!
Falan diye oynayasın geliyor o yüzden.
Ne oldu lan, ben chat'e baktım orada ya.
Tamamdır, bu benim için güzel.
Onunu sikeyim.
Oh my god!
Falan diye oynayasın geliyor o yüzden.
Oynamış.
Harbi mi?
Oynamış.
Oğlum ben oyunu unuttum amına koyayım bunları.
Çok iyi.
Aa.
Oo bak bu çocuk da bayağı yakışıklıymış lan. Bu kim amına koyayım? Manken gibi la. He la. Elvin mi? La oğlum yürüyün gidin la. O Elvin nerede, bunun yakışıklılığı nerede la bro? Adama bak, adam dizi oyuncusu gibi lan.
Çips abi ya. Vallahi yemin ediyorum Çips abi ya.
Aa bir can.
Bunun sadece iki canını bıraktı. Drone gidecek Türkiye'ye doğru.
Oh, oh, tamam güzel güzel.
Ulan ne güzeldi lan bu.
Aynen öyle.
Ananı sikerim. Ananı! Amına sokayım reis, atacağım ultiye yarrağımı sokayım. Amına koyayım. Önünde üç tane adam var. Gittin en uzaktaki bana attın. Senin oynayacağın oyunu attırayım ya ben. Ya bildiğin senin oynayacağın oyunu bana versin attırayım amına koyayım kanka. Şaka mı ya?
Hoş bir ulti.
Şizo biraz sinirlenmiş gibisin kanka.
Abi fazladan Gmail yoktu. Senin Gmail'le Valorant hesabı açtım. Doğrular mısın? Hemen doğrulayayım kardeşim. Bir saniye geliyorum Gmail'e. Tamam, doğruladım.
Gel gidelim.
Yeter amına koyayım, ne oluyor kanka? Kanka. Kanka.
O neydi?
Anladım kanka.
<laughs> O neydi?
Anladım.
Şansa bak ya.
Anladım.
Dur V C'deydim İbo, geldim bakayım. Şu an hayır.
Aa!
Kırmızı. Oy çok iyi. Nice.
Abicim adamın üstüne gittiğin andan vuruyor. Sen tam bir sakatsın abi. Senin bak sikerim senin belanı bak. Manyak isim şakası yapmış bir de güzel yapmış.
Tabi izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Ben bu hayatın demindeyim. Zor olan ne varsa önüme sunuyorlar. Ama beni bekler zaferlerim. Kandırdım kendimi tıpkı size yaptığım gibi.
Hey, hey, hey.
Çektim maskemi ve sardım sahte gülüşlerimi. Anlatamadım.
yetmiş sentten bir dakika. yetmiş sentten ilk kasa yazmış ve
O ne?
Ama beş dolarlık girmiş ki.
Kasa yetmiş sentlik oğlum.
Nasıl yetmiş sent He doğru, mantıklı.
Tamam, okey, anladım.
Sen ciddi misin?
Güzel.
Vallahi adam atmış abi, bak gir Discord'a, yoksa Discord'unuz chat.
K-Drop S S.
K-Drop S S'e atmış eleman. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ama o duysanlardı beni.
Ama rekor sende değil. Rekor hala Fade çıkaran elemanda.
Fade evet.
Kendimi tıpkı size yaptığım gibi. Çektim maskemi ve sardım sahte gülüşlerimi.
Like.